Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu ikinci atölye videomuz olacak inşallah. Ee, harddisk bakımı yapacağız. <coughs> Kusura bakmayın. Şimdi harddisk önümüze bir tane var. Western Digital'in eski bir modeli, yüz altmış gigabaytlık. Arada tekliyor. Yani sistemi yanıt vermeyi kesiyor. İşte hard diskten yanıt bekleniyor gibi abuk subuk uyarılar veriyordu. Bakımını yapacağız. Ee, tabii üst plaka ile alakalı bir işimiz yok. Arkasını çevireceğiz. Bizim işimiz devre kartı ile alakalı olacak. Onu açabilmek için de şöyle bir arkadaştan faydalanacağız. Bu tork seti e, yıllar evvel almıştım. Çok da işe yarıyor. Apple'ları bir de <laughs> bu tür parçaları sökmek için birebir. Ee, bizim kullanacağımız T yedi tork. Şu harddiski önümüze bir alalım. Şuradaki cıvatalarını sökeceğiz. İşte bir tane de etiketin altında var şuradaki. Sökmeye başlıyorum. Vidaları da kenara koyun, kaybolmasın. Bunun bize ne faydası olacak? İşte ölüyü biraz daha yıkama. <laughs> Belki diriltme olabilir yani. Bir süre daha harddisk almadan idare etmemizi sağlayabilir. Belki yıllarca da olabilir. Şimdi devre kartını söktük. Ne yapacağız? Şuradaki pinlerin olduğu yerleri, daha doğrusu pinlerin değdiği yerleri temizleyeceğiz. Şurada da var. E, yalnız buradakiler zaten şey iğne şeklinde olduğu için yaylı. Bunlara gerek yok. Sadece şu kısmı temizleyeceğiz. Hard diskten hard diske fark edebilir. Birkaç tane de olabilir. Fark etmez. Hepsini temizleyeceğiz. Neyle temizleyeceğiz? Tabii ki silgiyle. E, fırça ve e, kontak spreyi beraber kullanılabilir. Hani komple hem kartı temizleme açısından. Silgi de aynı işi yapıyor. Yani bu iş için en azından. Burada odağımız iyi mi? İyi galiba. Şu arkadaşı silgiyle güzelce siliyoruz. Yani tamamen böyle alüminyum görüntüsü, hani gri bir, zaten böyle söktüğünüzde göreceksiniz böyle sarı, koyu sarı gibi turuncuya dönük renge dönmüş oluyor. Silgileri sildikten sonra tamamen tertemiz alüminyum bir görüntüye kavuşacak. Ee, gördüğünüz gibi göremiyorsunuz. Odakla. Evet. İlla manuel mi odaklayacağız? Şu kamerayı kullanmayı öğrenmek lazım. Neyse. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şimdi tekrar bunu yerine takacağız. Burada başka bir işimiz yok aslında. Süreç zahmetli değil. Gerçekten basit.
Şimdi söktüğümüz vidaları takacağız ve bu harddisk artık e, sisteme takılmaya hazır. Şu yan tarafta bir tane daha şeyimiz var, diskimiz. Aslında onu da bir söküp bakabiliriz. Hem video biraz daha uzun olsun hem de farklı bir harddisk sökelim. Belki hani pinleri, yuvaları vesairesi farklı olabilir. E, laptop hard diskleri içinde geçerli mi derseniz evet. Bu sonuçta üç buçuk inç bir disk. Laptop hard disklerinde de aynı şekilde uygulama yapabilirsiniz. Hani aynı problemden muzdaripsiniz. Şurada gördüğünüz bir laptop hard diski. Bunda da aynı şekilde şu vidalarını söküp diske bakabilirsiniz. Şimdi bunu kaldırıyorum. Bu arada bir tüyo daha vereyim. Şu otomatik odak. Neyse hadi ben basayım. Şu şeyleri gördünüz mü? Bu şekilde hard diskte vidalar takılıysa anlayın ki bu H P kasaya takılıyor demek. Öyle bir kasaya takacağız. Bu arkadaşı kaldırdım. Şimdi bu neymiş? Bu da Samsung'un bir diski. Bakalım. Bu arkadaşı da sökeceğiz inşallah. Bakayım aynısı oluyor mu? Oluyormuş. T, yok, T yedi olmadı. Bir büyüğü mü acaba? Sökemezsek başka takım bulmak gerekecek. Evet. Bir büyüğümüş. Şu bir. Gayet evde basit bir şekilde yapabilirsiniz de işte bu iş için de takım lazım. Üçüncü vida. Şurada etiket var ama altında vida var mı acaba ya? Pek var gibi de durmuyor. Öyle pis ya, bu etiketleri de öyle pis yapıyorlar ki arkadaş sökülmüyor. Zaten sökülmesin diye yapmışlar da. Şimdi anlarız. Ha, yokmuş. Bunun şurada bir şeyi var da onu açmayacağım. Bakalım aynı şekilde bunda da gördüğünüz gibi tek var. Ve şu an sararmış zaten bazı kısımlar. Direkt sileceğim ve takacağım yerine. Aslında çok basit bir olay ya. Silgi herkeste vardır yani. Şu baş kısımlarını biraz daha silelim.
Bu kadar. Ekran kartı bakımından daha basitmiş. Ekran kartını <laughs> ömrünü uzatmak biraz daha zahmetliydi. Ama ona şey takıyorduk tabii. Özel işte ısı emici plakalar, yok termal pet bilmem ne, özel macun. Evet. Son iki vida. Bu arada destek için kanala abone olabilirsiniz. Çanı tıklarsanız yeni videolardan haberiniz olur. Merak ettiğiniz bir konu varsa, video çekmemi istediğiniz veya sormak istediğiniz, hemen hemen bütün yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar müsait olduğum sürece. Bana yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.